BTS! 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 BTS!
Hepinize selam aşklarım benim. Kanalınıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Dün bir kelime hatası yüzünden çeviri yanlış yapıldı ve yer yerinden oynadı. 2022 Festa akşam yemeği yayınında Bangtan grup olarak faaliyetlerine bir süre ara vereceklerini, kişisel kariyerlerine odaklanacaklarını dediklerini sanıyorduk. Bangtan ara veriyor diye ARMY ayaklandı. Gerçekten dün çok değişik duygular yaşadık. Ardından dün gece Big Hit, Bangtan'ın solo proje planı bir ara değil. Çünkü hem grup olarak hem de bireysel olarak projeler üzerinde çalışmaya devam edecekler. Bangtan ara vermiyor, üyeler şu anlık daha çok solo projelere odaklanacaklar açıklamasını yaptı. Bunu duyan ARMY birden daha çok gençleşti. Big Hit bugün bir açıklama daha yaptı. Şu sözleri kullandı. Bangtan grup ve bireysel olarak etkinliklerini birleştiren yeni bir bölüme başlayacak. Her üyenin çeşitli etkinliklerle büyüme zamanı olacak ve Bangtan bu şekilde gelecekte yaşam boyu uzun soluklu bir grup olacak. Bizim için tüm bunların büyümek adına bir besin kaynağı olmasını bekliyoruz. Bunun için şirketçe elimizden geldiğince aktif olarak destekleyeceğiz. Açıklamasını yaptı. Biliyorsunuz söz konusu ARMY olunca Bangtan hep duygulanıyor. Sadece altyazının getirdiği hatadan dolayı bu kadar karışıklık yaşandı. Hay bir konuya zaten el attı ve her şeyi düzeltti. Ayrıca ilk solo albümü yayınlanacak olan üyemiz Umudumuz JHOPE, Kore medyası da Temmuz ayının ortalarında Umudumuz'un albümünün yayınlanacağı hakkında haber yapmış. Artık bize de üyelerimize destek olmak düşüyor. Onlar nasıl mutluysa öyle yapsınlar, biz hep onları destekleyeceğiz. Yani Bangtan ara vermedi. Bir süre daha çok albüm hazırlıklarına girecekler. Albüm hazırlamak zor biliyorsunuz. Tek isteğim çok fazla kendilerini harap etmemeleri. Son olarak eskisi gibi Run BTS devam edecek. Tarihi henüz net değil. Bu da diğer müjdeli haberimiz olsun. Yorumlarda buluşalım aşklarım. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum ve morluyorum.